Simar, sen git. Gazeteyle odana git. Ve ben söyleyene kadar dışarı çıkma, tamam mı? Git. Rolü kızım, dikkatli ol ve çok iyi temizle. Hiç kimse kir ve toz görmeyecek, anladın mı?
Hala hiçbir şey görünmeyecek.
Camna, buradasın. Çok iyi.
Mina, evde her şey yolunda mı?
Evet. Evet, her şey yolunda, evet.
Camna bir dakika. Buraya gel, çekil. Otur.
Çay içer misin?
Biliyorsun ki sabah yürüdükten sonra çay ve gazete olmadan asla yapamam Mina.
Hemen getiriyorum.
Bugünkü gazete nerede?
Yani gazete...
Evet Mina, gazete diyorum. Her sabah okurum hani. Senin neyin var? Neden böyle sanki korkmuş gibi görünüyorsun? Ve bugün neden böyle temizlik yapıyorlar? Evden ayrıldığımda her şey yolundaydı.
Camna, her şey hala yolunda. Camna, bu arada bana söylesene, senin sorunun ne? Evde toz olduğunda kıyameti koparıyorsun. Şimdi üçümüz de onu temizlerken bu sefer de temizliğe takıntılı olduğumuzu söylüyorsun. O zaman bize ne yapmamız gerektiğini söyle. Gerçekten kafam karıştı.
Tamam, ne istersen onu yap. Seni kim durdurur? Öyle söyledim çünkü... Mina, gazeteyi getir.
Temizliği durdurun.
Mina, gazete nerede?
Gazete mi? Gazete bugün gelmedi.
Ne? Gazete gelmedi mi? Bu mümkün değil. Yoksa bugün resmi tatil filan mı? Yoksa bir politikacının doğum günü mü?
Camna, öyle bir soruyorsun ki sanki radyo gazete ajansını satın aldı.
Adam tembel. Gazeteyi getirmemiş işte. Hem zaten gazeteyi sanki olimpiyatlarda vardı ya, geriliyorlar, geriliyorlar, atıyorlar. Rolü buna ne diyorsun?
Cirit atma.
Evet cirit. Hem zaten görünüşe göre karısı onu işe gitmeye zorluyor bu arada. Hadi gazeteyi dağıt, gazeteyi dağıt. O da gitmeyeceğim, gitmeyeceğim diyor.
Yeter. Yeter artık abla. Hey Totan, buraya gel. 5 rupi. Al şunu. Köşede bir dükkan var. Oraya git ve Vrindavan gazetesi al. Hadi. Hadi git. Böyle olacağını bilseydim kendim alırdım. Neymiş? Gazete gelmemiş. Bilseydim işe giderdim.
Bir gazeteyi sakladın. Vrindavan'daki diğer gazeteler için ne yapacağız peki?
Rolü, hadi tüm parayı çıkar ve saymaya başla.
Ama neden hala?
Sen sana dediğimi yap. Evet. Ne kadar? Tamam. Al. Bütün bu parayı al ve Gotham'ın gittiği dükkana git. Tüm gazeteleri al gel hemen. Beni anladın mı?
Bir dakika.
Halacığım, bütün bunları neden yapıyorsun?
Sessiz ol. Beklersen görürsün.
İşte hala, biraz daha para al.
Ne? Bu parayı nasıl aldın?
Senden aldığım paraları biriktirdim.
Abla, benden de biraz para al, ne dersin?
Anne, bu olanlar hiç hoşuma gitmiyor. Bunu nasıl saklayacağız biz? Babam öğrenecek çünkü çok şey oldu biliyorsunuz.
Canım, lütfen olumlu düşün. Zaten sinirli sinirli orada oturuyor. Endişelenme. Hiçbir şey olmayacak. Sen merak etme. Rolü, Gotham eve gelmeden önce hemen dükkana git. Parayı al hemen git, tamam mı?
Hadi.
Evde babamdan bir fotoğraf saklıyoruz. Ama burada bir sürü var.
Hey baksana. Ben bu kızı bir yerde görmüştüm. Ama onu nerede gördüğümü hatırlamıyorum.
Vrindavan o kadar da büyük bir şehir değil. Onu bir yerlerde görmüş olmalıyız.
Gazeteyi alıp gitmeli miyim? Yoksa gazeteyi almam lazım ama dayak yerim o zaman da. Abi bana bir tane Virindaran gazetesi.
Hayır abi, tüm gazeteleri ver. Hadi çabuk ol, hemen tüm gazeteleri ver. Ve onların elindeki gazeteyi de ver lütfen.
Tamam. Beyefendi.
Ne oldu?
Gazeteyi verin.
Neden?
Satıldı çünkü.
Hey Rolly! Sabahın erken saatlerinde burada ne yapıyorsun?
Ablamın fotoğrafını gazeteye basmışlar.
Tebrikler.
Tebrik etme, sessiz ol. Eğer babam görürse herkesi evden kovar, hem de anında. Abi acele et. Babam fotoğrafı görmesin diye bütün gazeteleri satın alıyoruz.
Aa, benim de biraz param var. İşe yarayabilir.
Sen de kalsın, yapacak başka işlerin var.
Benim ne yapmam gerekiyor?
Dikkatle dinle, tamam mı? Anladın mı?
Evet tamam.
Abi, bütün bu gazeteleri ona ver.
Evet. Tamam, tamam.
Gidelim.
Abi onu bana ver. Onları da bana ver.
Tamam.
Anladın mı? Tüm gazeteler satıldı, tamam mı?
Peki.
Hadi. Yoksa dükkana gidecek, çabuk olalım.
Totan neden gazete alıp gelmedi? En iyisi kendim alayım.
Gotam baba. Git. Korkma, bir şey yok, hadi git.
Hey Totan! Buraya gel. Neden elin boş senin? Bugünün gazetesini getirmedin.
Baba, bütün gazeteler satılmış.
Rohan?
Artık işimiz bitti. Bu aptal başımızı belaya soktu.
Amca, amca çok üzgünüm.
Koş Rolly, koş.
Özür dilerim. Acelem vardı. Bu yüzden görmedim. Gideceğim hemen.
Bu kadar gazeteyi nereye götürüyorsun? Oğlum, bugünün gazetesi var mı?
Hayır yok amca. Onların hepsi eski gazeteler. Bir tane eskiciden aldım. Amca bir genel kültür sınavım var da çok çalışmam gerekiyor.
Her gün biraz çalışsaydın o zaman bütün bunları yapmak zorunda kalmazdın.
Evet amca. Doğru söylüyorsun, çok haklısın. Önümüzdeki seneden itibaren çok çalışacağım. Her akşam çalışacağım. Söz veriyorum.
Oğlum, son 2 yıldır bunu duyuyorum. Git. Zamane çocukları. Hepsi böyle.
Rohan, bunlar ne böyle?
Baba bunlar eski gazeteler.
Merhaba Tivari.
Evet, merhaba.
Sorun nedir? Hala kızgın mısın? Sizin evde acaba bugünün gazetesi var mı Tivari?
Hayır, gazeteyi iş yerinde okudum, oraya geliyor ve haberlere gelince de evde televizyon var. Oradan sıkıldıkça izliyorum. Yani takip edebiliyorum işte. Sorun olmuyor yani.
Evet, anladım. Güle güle.
Hoşça kal, görüşürüz.
Görüşürüz.
Oğlum bir dakika dur, yaralanacaksın.
Ne cimri adam. Oğlu da aynı babasına çekmiş. Hı. Totan.
Evet baba, geliyorum.
Kurtulduk. Simar kızım. Neden üzgünsün? Bu arada Şahrukhan'la fotoğrafınız basılmış. Küçük bir şey değil, değil mi?
Evet. Şahruk'un ablamla fotoğrafı basılmış. Bu küçük bir mesele değil. Bunun için birçok şeyi feda edebiliriz. Değil mi abla? Abla, Rolly etraftayken bu kadar endişelenmen doğru bir şey mi sence?
Camna, sorun ne? Neden endişeli görünüyorsun?
Hiçbir şey yok abla.
Bu arada Mina senin için zencefilli çay yaptı.
Neden bu kadar endişe ediyorsun ki? Birkaç gün gazete okumasan ne olur yani? Lütfen, hadi kahvaltını yap.
Mina, ne kahvaltı yapmak ne de çay içmek istiyorum. Resmi tatil olsa bunu anlayacağım. Gazetenin bugün neden gelmediğini hiç anlamıyorum. Ve unutma, bir sonraki gazete geldiğinde hatırlat bana. Parasını keseceğim ve onlara soracağım.
Tamam.
Mina, benim için çay ve gazete ayrılmaz bir bütündür. Rolly, kapıya bak kim gelmiş.
Tamam. Burada ne yapıyorsun?
Amca sabahtan beri gazete istiyordu. Ben de ona gazete getirdim.
Sen delirdin mi? Git buradan. Git çabuk.
Amca!
Ne oldu?
İstediğin gazeteyi aldım. İşte buyur. Ben aldım.
Bu bugünün gazetesi mi?
Evet.
Rohan, sen benim düşündüğümden çok daha akıllı bir çocuksun. Aferin.
Ne?
Hayır, çok teşekkür ederim. Git git. Şimdi git.
Ah, şimdi oldu işte.
Abi, neredesin sen?
Hoş geldin Divakar. Gel bakalım, gel.
<laughs>
Oo, çok iyi. Çok mutlu görünüyorsun. Bugün piyango mu kazandın?
Abi mesele şu. Bugünkü gazeteyi okudun mu?
Dostum, görmüyor musun ne yaptığımı?
Hayır hayır, bu değil, şuna bir bak.
O gazetede bunda yazmayan ne var?
Kendin bak, al şunu al hadi.
Gerçekten mi? Madem ısrar ediyorsun.
Abi ne kadar da garipsin. Çak Dumdum'la ilgili haberler bütün gazetelerde basıldı. Sen de okumuşsundur ama etrafında ne oluyor bitiyor bilmiyorsun.
Bu nedir?
Aç ve son sayfaya bak hadi.
Ah. Oo, bu...
Camna, bu kimin fotoğrafı?
Abla, Vrindavan'a ünlü biri gelmişti. İsmi neydi onun? Han, Şahrukh Han. Fotoğrafı basılmış.
Ne diyorsun? Sana neden Şahrukhan'ın fotoğrafını göstereyim ki? Bakın yanında kim var? Bak bak, kim o?
Yakınlarda kalabalık var. Bunlar film yıldızları için deli olan insanlar işte.
Abi kalabalığı unut. Dikkatlice bak. Şuraya dikkatli bak.
Aa, evet, evet. Bu senin fotoğrafın.
Uzun zamandır sana göstermeye çalıştığım şey bu. Yenge, fotoğrafımın gazetelerde basılacağını hiç düşünmemiştim. Hem de Şahrukh Han'la.
<laughs> Vay canına. <laughs> Divakar göster. Ayrıca nasıl göründüğüne de bakayım.
Gel gel gel. Gel gel bak işte burada bak.
Bakayım. Ah, Divakar. Gazetede fotoğrafını gördüğüme ne kadar sevindim anlatamam. Değil mi? Bugün fotoğrafını görmek beni çok mutlu etti. Kimsenin fotoğrafını görmek beni bu kadar mutlu etmemişti. <laughs> Bak, Şahrukh Han'dan daha iyi görünüyorsun. Hayır, şuraya bak. <laughs>
Ben de bakayım.
Gel bak gel işte. Şu benim. Hı?
Vay canına Divakar amca. Bunun şerefine senin için tatlılar hazırlayacağım, olur mu?
Ah canım benim. <laughs>
Senin sorunun nedir ha? Tesadüfen fotoğrafı gazeteye basıldı diye hepiniz kutlama yapıyorsunuz. Nedir bu?
Ne?
Bu magazin gazetelerini okuyan diğer mahalleliden farkın yok. Biraz para harca ve düzgün gazeteler oku. Bilgi birikimin artsın.
Yapma Divakar. Camla bilerek böyle diyor. Seninle dalga geçiyor.
Gerçekten mi?
Abla şuna bakar mısın? Bak nasıl da üzüldü. Eğer şu çocukluk arkadaşımı kandırmasam o zaman başka kimi kandıracağım? Birlikte oynadığımız zamanlardaki gibi seninle dalga geçemiyorum artık. Bu yüzden seni kandırıyorum. Mina ne yapıyorsun? Çay soğudu hadi. Benim için özel bir çay yap hadi hadi lütfen. Artık tadını çıkarabilirim.
He?
Tamam, hemen getiriyorum.
Divakar otur otur.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.